Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber evsel atıklar ve geri dönüşüm konusunu öğreneceğiz. Hemen bakıyoruz programımıza. sıfır iki Mart nedir? Fen, evsel atıklar ve geri dönüşüm konusunu öğreneceğiz. Bakalım hemen Burak Arda buradaymış, Melike Çelik buradaymış, Musa Doğru, Ravza Gül, Adile Nur ve Burak Arda buradaymış. Harikasınız. Hemen like butonuna basıyoruz ve yoklamaları alıyoruz. Peki neler öğreneceğiz? Şöyle bir bakalım. Evsel atık nedir? Katı evsel atık, sıvı evsel atık, evsel atıkların geri dönüşümü nelerdir? Bunlara bakacağız. O zaman ders zilimiz çalsın ve dersimiz başlasın. Evet, burada hiç istemediğimiz bir görüntü var. Gerçekten e, su kirliliği, çöpleri çöp kutusuna atınız şekliyle ve burada bir balıklar var. Aslında burada balıklar artık can çekişiyor. Şöyle düşünelim hemen. Biz böyle atıklarımızı mesela yağ düşünelim ve bir tavanın içerisinde bir miktar yağ kaldı. Eğer bu yağı biz lavaboda akıtırsak buradan nedir? Balıkların yaşam alanı olan suya doğru ilerleyecektir ve bu su yüzeyinde ne olacaktır? Biriken kirlilik veya yağ tabakaları balıkların suda çözünmüş oksijeni almalarına engel olacaktır. Ve su kirliliği yüzünden mesela saydam, su saydam bir madde değil mi? Saydam olan su saydamlılığını birazcık böyle kaybedecektir ve azalacaktır daha doğrusu. Ve böylelikle ne olacaktır? Balıkların oksijensiz kalmasına neden olacaktır. Ve aslında bir evsel atık gibi çok basite aldığımız minik bir yağ damlası bile ne yapacaktır aslında? Balıkların ölümlerine sebep olabilir. Bu gerçekten inanılmaz önemli bir konu. O yüzden bunun üzerinde gerekli bir bilgiyi verdikten sonra evsel atıklar nelerdir? Onlarla ilgili şöyle bir bakalım. Hemen bir bakalım. Pamuk T V bizdeymiş. Harikasın Hüseyin Akdağ, Elif Merve, Öniz, Kadriye Akça, Nisa Yusuf, Meriç ve Esila Deniz dersimizdeymiş. Hoş geldiniz diyorum ve hemen evsel atıklar nelerdir şöyle bir bakalım. Günlük hayatta yapılan faaliyetler sonucunda ne diyoruz? Ev, iş yeri, okul değil mi? Ya da fabrikalarda açığa çıkan ve artık kullanılmayan, çevreyi olumsuz etkileyen biz her türlü maddeye ne diyoruz? Atık madde diyoruz. Atık madde. İlla bu e, ev, iş yeri değil, hastaneler de olabilir değil mi? Burada çıkan her şeye biz e, çevreyi olumsuz etkileyen her türlü maddeye atık madde diyoruz. Ve artık nedir? Kullanılmayan bir şey durum oluyor. O yüzden her maddeyle ilgili diyemiyoruz. Kullanılmayan ve çevreyi olumsuz etkileyen maddelere biz atık madde diyoruz. Hemen bakalım.
Evsel atıklarla ilgili olarak şöyle bir baktığımız zaman, peki evde evsel atık dediğimiz şey ne oluyor? Yani aslında kağıt, poşet, pil, cam şişe veya plastik şişe ya da yoğurt e, kapları, değil mi? Bunlar da bir plastiktir aslında. İşte eskimiş elbiseler ya da sebze meyve artıkları, e, eskimiş, çalışmayan elektronik eşyalar, bunların hepsine biz evsel atık diyoruz. Ve böyle e, katı ve sıvı olmak üzere atıkları, evsel atıkları ikiye ayırıyoruz. Mesela kağıt, karton ambalajların geri kazanımı, cam ambalajların geri kazanımı. Bunların hepsine şöyle bir bakalım mı? Mesela burada bir numarada aslında ne var? Tüketim sonrası oluşan kağıt e, ambalajlarını bir araya getiriyoruz. Getirdik, değil mi? İkiye bakalım. Düzleştiriliyor, düzleştirildi ve atık toplama merkezine gönderiliyor. Daha sonra ise üç numaraya baktığımız zaman burada kağıt liflerinin geri kazanılması sağlanıyor. Dörtte ise ne oluyor? Yeni kağıt, karton gibi ürünler kazanılmış oluyor. Beşte ise artık iyice sonuncusunda ise geri dönüştürülmüş ambalajlar kullanılıyor ve böylelikle bir kağıdı birden fazla kere bu şekliyle geri dönüştürülerek tekrar kazanabiliriz. Peki cam ambalajlarda nasıl bu durum oluyor? Hemen ona bakalım. Tüketim sonrası oluşan, ne diyoruz buna? Bir farklı cam ambalajlar olabilir. Daha sonra ise burada iki numarada bu atıklar toplanıyor. Üç numarada ayıklanıyor. Mesela rengine göre ayıklanıyor, materyaline göre ayıklanıyor. Daha sonra ise ne yapılıyor? Yıkanıyor, temizleniyor. Beşincide ise öğütülüyor. Yani en küçük parçacık haline getiriliyor. Ve e, altıda artık ham maddeyi geri dönüşüm fabrikasına gönderiliyor, iletiliyor burada. En sonra ise geri dönüştürülmüş camlar kullanıma tekrar kazanılıyor. Aslında baktığımız zaman bayağı bir işlemi var, değil mi? Aslında bayağı bayağı uzun bir işlem var. Ama e, bu bizim ne yapacaktır? Kaynakları tasarruflu kullanımımızı ve bizim dünyamızda var olan maddelerin kullanımını daha çabuk ve ömürlerini de arttıracaktır. Hülya Aydoğan benimle aynı fikirdeymiş. Erdem, Esma Nur, Enes harikasınız. Muhammed Uçak ve Hasan Demirci yakın prenses sanırım. Ahmet Gözan da buradaymış ve benimle aynı fikirdeymiş. Kağıt, ka- karton ambalajlarının geri kazanılması ve cam ambalajlarının geri kazanımı canlarım bayağı böyle büyük işlemlerden geçerek bize ulaşıyor. Peki biz ne yapmalıyız? Evlerimizde bunları olabildiğince ayırmalıyız diyelim. Hemen şöyle bir Sıvı evsel atıkların geri dönüşümünde bakalım. Biz hani bir şey söylemiştik yağlarla ilgili olarak. Bunlar toplanabiliyor. Bu yağlarla ilgili olarak. Peki size burada bir soru sorayım. Ee, bunun sonrasında da cevabınızı alayım bak bakalım. Bu atık yağlardan burada gördüğümüz biyodizel dışında ne yapabiliriz? Bunu bilen var mı? Hemen yorumlarda yazsın bakalım, bir bilen var mı acaba canlarım? Biz sizlerden dinleyin bakalım. Peki biyodizel nasıl oluşuyor? Şimdi ona bir bakalım öncelikle nasıl oluyor? Tamamdır, şöyle bir bakıyorum. Burada ne var? Bitkisel yağ üretiminde kullanılan mesela ayçiçek ya da mısır yağı olsun değil mi? Tamam. Bu mısır yağı ile ilgili olarak ne yapılıyor? Tohumları toplanıyor. Güzel, toplandı. Daha sonra ham e, bitkisel yağ haline getiriliyor. İyice rafine ediliyor. Sonra rafine işleminden sonrası ise kızartma yağı elde ediliyor. Sonra atık kızartma yağları toplanıyor. Ve burada beş numara gerçekten e, burada çok önemli beş numara. Alkol ile tepkimeye girmesi sağlanıyor. Güzel. Alkol ile tepkimeye girmesi sağlandıktan sonra ya gliserin oluyor. Gliserin. Şöyle yapalım. Ya da ne meydana geliyor? Biyodizel. Biyodizel oluyor. Yani burada karar veriliyor aslında. Böyle kozmetiklerde de ya da ilaç sektöründe kullanılan gliserini hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. İşte burada ne oluyor? Ya bu ya da bu şekliyle dönüştürülebiliyor. Peki benim sorduğum cevap gelmiş. Harikasınız. Deniz Fırat Özkan sabun demiş. Süpersin. Hasan Demirci de sabun demiş. Selen Derin ne olmuş? Sabun demiş. Evet, harikasınız. Süpersiniz. İbrahim Efe sabun demiş. Yakıt diyen var. Evet. E, süpersiniz. Melek Kaya da e, Aden Su da aynı şekilde bizimle aynı fikirdeymiş. Ve diyoruz ki mesela sabun elde edebiliriz. Bunu e, soğuk sıkım yöntemiyle de elde edebiliriz. Sıcak yöntemle de elde edebiliriz. Ben de kendi sabunumu çok rahatlıkla yapabiliyorum ve böylelikle nedir? Aslında geri dönüşüm sağlanmış oluyor diyebiliriz. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Şöyle bir öğrendiklerimizi ufaktan bir tekrar edelim. Evsel atıklar neydi? Günlük faaliyetler sonucu ev ortamında oluşabilecek atıklardı. Değil mi? Katı evsel atık, sıvı evsel atık. Bu da cam, pil, ambalaj atığı. Yani mesela şöyle söyleyebiliriz. Bir yerden aldığımız, dışarıdan söylediğimiz yemeklerin o, o mesela pizza kutuları olabilir. Yemek artıkları, sıvı ise atık yağ, kirli sular, lağım suları. Organik atık ise bitki ve hayvan kaynaklı atıkların hepsine biz ne diyoruz? Organik. Adı üstünde organik bir atıktır. Geri dönüşüm peki nedir? Kullanım sonrası atık malzemelerin fiziksel ve kimyasal işlemlerle ham madde olarak tekrar imalat, yani üretim sürecine kazandırılması ve biraz önce görmüştük bunların, değil mi? Kağıdın ve camla ilgili olarak bu durumu görmüştük. Peki geri dönüştürülebilir atıklara bakalım mı? Cam, Plastik, metal, kağıt, atık pil, elektronik atık. Peki geri dönüştürülemeyenler ne? Ampul, değil mi? Floresan, ayna, yiyecek bulaşmış kağıt. Bu olmaz mesela. Karbon kağıdı, böyle kopya e, çekiliyordu onlarla böyle, yani daha doğrusu kopya çekiliyor derken buradaki yazının e, diğer alta geçmesini sağlıyordu karbon kağıdını. Bilenler vardır diye düşünüyorum. Antifriz kapları. Peki bu antifriz kapları ne? Hemen onunla ilgili de bir e, araçları konuluyor biliyorsunuz kışın. Ne yapıyor peki? Suyun donma noktasını düşürüyor ve kaynama noktasını yükseltiyor. İçerisinde e, şöyle özel bir bilgi olsun bu size. Etilen glikol denilen bir madde var. Bu yüzden de o ne yapıyor aslında? Suyun e, donmasını, çabuk donmasını daha doğrusu, kaynamasını ve buharlaşmasını bir miktarda olsa etkileyerek kışın araçların çalışmasını sağlıyor diyoruz. Ama bunlar nedir? Geri dönüştürülemeyen atıklara e, giriyor diyebiliriz. Peki. Geri dönüşümün önemine şöyle bir bakalım. Doğal kaynakların korunmasını sağlar. Atık miktarını azaltarak çöp işlemlerinde kolaylık sağlar. Eğer evlerimizde, yani yerinde geri dönüşüm çok önemlidir. Yani evde yaptığımız, okulda yaptığımız geri dönüşüm gerçekten çok çok önemlidir. Ambalajlar, cam şişeler, plastik, metaller değil mi? Sağladığı kaynak ve enerji tasarrufu sayesinde canlarım ülkenin gelişmesine ve ekonomisine katkıda bulunacaktır. Evet, Fatma Nur Ayhan ben biliyorum bunları demiş. Harikasın Fatmacığım. Evet, bakalım hemen İlknur Hombaç, Selma Çetin de bizleymiş ve aynı fikirdeymiş. Harikasın Kral Musa Demir. Evet hocam merhaba demiş. Merhaba Oğuzkan Gezen, Gürsel Şahin, Zahide Okumaz da demiş ki geri dönüşüm gerçekten inanılmaz önemli demiş ve hemen devam ediyorum. Tıbbi atık nedir? Bu kısımda gerçekten önemli. Şöyle bir can kulağıyla dinliyoruz. Sağlık kurum ve kuruluşları ile tıbbi araştırma yapan laboratuvarların çalışmalarında arta kalan tüm atıklar. İşte kan alma ürünleri, diyaliz atıkları, bakteri virüs içeren hava filtreleri, e, bununla ilgili olarak mesela kontamine olmuş tüm nesneler. Kontamine demek bulaşmış diyelim. Bulaş olmuş, oraya bulaşan her şey olabilir. Ameliyat, ameliyathane giysileri olabilir. E, kesici delici atıklar olabilir. Patolojik atıklar olabilir. Lam, lamel olabilir. Bistürü, enjektör. E, bunların hepsi nedir aslında? Tıbbi atık e, kısmına giriyor. Kullanılmış şırıngalar, kan alma ürünleri, bunlar hep tek kullanımlık olduğu için tıbbi atığa girecektir ve özel olarak tıbbi atık kutularında hatta onların bile nedir? İkiye ayrılmış şekli var. İkiye üçe ayrılmış. İşte bu bunlar buraya, bunlar buraya. E, İşte patolojik atıklar buraya gelecektir. Bazı atıklar buraya gelecektir. Kan alma ürünleri buraya gelecektir. Şekliyle kendi arasında da nedir? Ayrım vardır. Tıbbi atıkların ayrılması da ve bunların uygun şekillerde yok edilmesi de inanılmaz önemlidir. He, e, ve toprak kirliliği için de bu önemlidir. Bizler için de inanılmaz değerli bir şeydir. Peki bununla ilgili olarak atık kontrolü ile ilgili sorumlu bazı kuruluşlar var. Onlara da bir bakalım. E, Taşınabilir Pil Üreticileri ve İthalatçıları Derneği, T A P mesela. Peki e, burada AGET var, Atık Kağıt ve Geri Dönüşüm Derneği, Çevre Koruma Ambalaj Atıkları Değerlendirme e, Vakfı, Yeşil Nokta, Petrol Sanayi Derneği var, PETDER. Bunlar da gerçekten atık kontrolü ile ilgili sorumluluklarını yerlerine getiriyorlar ve ne yapıyorlar? Alıyorlar bu atıkları, olabildiğince kontrol ediyorlar ve geri dönüşüm sağlanabilecek olanları ne yapıyorlar? Yapıyorlar diyoruz. Meryem Ö, Berat Akgüz, Zülküf Güç, İsmail Uysal. Berat demiş ki like butonunu çökertelim. Hadi Berat, harikasın. Çökertin bakalım. Hatice Cilkiz, Cilkiz. Doğru okuduğumu düşünüyorum ama umarım doğrudur. Figen Demir de Bozkurt, harikasınız. Ve bunlar da nedir? Atık kontrolü ile ilgili sorumlu bazı kurum ve kuruluşlardır. Çok da önemlidir. Bizim için çalışıyorlardır diyoruz. Hemen bir sorumuzla devam ediyoruz ve cevapları da sizlerden bekliyorum canlarım. Gelsin bakalım. Ankara Keçiören Belediyesi atık kızartma yağlarının evden toplanması için geri dönüşüm seferberliği başlatılıyor. Bu arada bunları birçok belediyede yapıyor. Bilginiz olsun. Kampanya süresince vatandaşlar evlerinde biriktirdikleri beş litre bitkisel atık yağı belirlenen toplama noktalarına getirerek ve evlerinden veya evlerinden teslim ederek kendileri için hazırlanmış temizlik seti hediyesini alabileceklerdir diyor. Hmm. Evet, gerçekten inanılmaz önemli. Bununla ilgili olarak, bu uygulamayla ilgili olarak hangileri ne yapacaktır? Amaçlanmış olacaktır diyor. Bence burada atık miktarını azaltarak çöp işlerinde kolaylık sağlama. Bu olabilir mi? Evet, aslında şöyle düşünelim bununla ilgili olarak. Atıklar toplanarak ne yapılıyor? Oraya buraya işte lavaboya dökülmesin, çöpe gitmesin diye daha mantıklı bir şekilde değerlendirilsin diye ne yapılıyor aslında? Böyle bir toplanıyor, toplandı ve sonra işte biyodizel mi yapılacak? Sizin dediğiniz gibi e, sabun mu yapılacak? Buna karar veriliyor. Ona uygun olanlar da belirleniyor. Evet, bununla ilgili olarak temizlik seti veriyorlarmış. Çevre kirliliğini önleme kesinlikle olacaktır, değil mi? Sıvı yağları arıtma, bunlarla ilgili olarak hangileri amaçlanmış olabilir? Atık miktarını azaltarak çöp işlerinde kolaylık sağlama. Aslında burada bazı durumlar var. Her ikisini de sağlayabilir, değil mi? Birçok bununla ilgili durum söz konusu. Ve şöyle bir bakalım hangisi geliyor cevaplar. Harikasınız, süpersiniz. Hepsiyle oluyor mu? Hepsini sağlıyor mu? Bence hepsini de sağlayabilir mi acaba?
Ne gidiyoruz bununla ilgili olarak? Harikasınız. Şimdi atık miktarını azaltarak çöp işlerinde kolaylık sağlama. Bununla ilgili olarak atık miktarının aslında çöp işlerinde kolaylık sağlıyor. Çünkü evden yapılıyor bu işlem. Yani yerinde bir ayırma var. Bunu sağlayacaktır. Doğru. Çevre kirliliğini önleyecektir. Çünkü çöpe atıl-, atılıyor. Dediğim gibi lavaboya dökülüyor. Bunların önlenmesi sağlamış oluyor. Ve sıvı yağları arıtma. Şimdi bu noktada şöyle bir durum var. Burayı bir şey yapalım. Toplandığı bu uygulamada sıvı yağlar arıtılıyor mu? Yoksa aslında bir bununla ilgili olarak dökülmesini mi sağlıyor? Hemen onu bir düş-, düşünelim bir. Ne olacaktır? Sıvı yağları toplanarak ve kendilerine ne veriliyor? Temizlik seti hediyesi ve geri dönüşümü de sağlanıyor. Süpersiniz. O zaman arıtma da olacaktır burada. Cevabıma baktığım zaman D seçeneği olacaktır. Harikasınız. Evet, Nisa Gül Yöndem. Hmm, evet, Jin Hit Labes, İki Kafadar, Yasemin Hatipoğlu, Ali Efe Kaya, Ömer Aslan, Sami Yusuf Müjdeci, Gülsen, Gülsen Demir, Ayşegül Turcan ne demiş? D seçeneğidir öğretmenim demiş. Evet, burada aslında amaç nedir? Atık yağların toplanılması, arıtılmasını sağlamak için toplanıyor zaten. Çevre kirliliğini önlenecek ve orada burada çöp birikmesin diye, orada burada yağ olmasın diye ne yapılıyor? Böyle Ankara Belediyesi böyle bir uygulama yapıyor. Hemen bakalım diğer soru gelsin bakalım, cevaplar gelsin. Hemen. Bakalım bir Birleşmiş Milletler raporuna göre iki bin elli yılında dünya nüfusu on milyarı aşacak ve bu durumda büyük şehirlerde hayat yaşanmaz hale gelecek. İçecek temiz su bulunmayacak, iletişim vasıtaları çalışamaz duruma gelecektir. Evsel atıkların geri dönüşümüyle bu ürünlerin sıfırdan üretilmesi için harcanacak enerjiden tasarruf edilir. Üstelik geri dönüşüm sayesinde kaynaklarımız daha verimli kullanılmış olur. Atıkları geri dönüşüm ile yeniden kullandığımız için doğa ve çevre daha az kirlenir diyor. Tamam. Buna göre evsel atıkların geri dönüştürülebilen oranını arttırmak için aşağıda verilenlerden hangilerinin yapılmasına gerek yoktur diyor. Hmm, gerek yoktur diyor. Şöyle bir bakalım hemen bir. Hemen, e, hemen bakıyoruz. Cevaplar geliyor mu? Evet geliyor. Bakalım bir hemen. Demiş ki evlerde toplanan atıkları cinsine göre birbirinden ayırmalıyız. Evet. Cam, işte kağıt, plastik şekliyle ayırmamız evden, yani yerinde dönüşüm yapmamızı sağlayacaktır. Ambalajları geri dönüşümlü ürünler tercih edilmelidir. Evet, tekrar tekrar kullanılabilir şekliyle e, tercih edebiliriz bunları. Geri dönüşümü yapabilen ürünler e, geri dönüşüm toplama noktalarına atılmalıdır. Evet, mesela atık kıyafetler toplanılıyor değil mi? Eskimiş, bunlarla ilgili olarak birçok bir pantolonun üretilmesinde bile bir, bir sürü enerji ve su kullanılıyor.
Bununla ilgili olarak da bunların geri dönüşümü çok çok önemlidir. Doğada yok olma süresi uzun olan ambalaj malzemesi kullanılmış ürünler tercih edilmelidir. Hatalıdır, hayır. Nedir? Yok olma süresi az, kısa olan ambalaj malzemeleri tercih edilmelidir. Ayşenur Sancaktar, Ahmet Özer, e, Ceylan burada, evet, Beyza Demirbaş harikasın. Başka Elif Alaca da D seçeneği demiş. Süpersiniz. Hamide Çetiner, Dilken Aşan, Sultan Çelik, Berat Akgüz, Kevser Yeter, Yağmur Çelebi ve Yusuf Anterili de cevap D'dir öğretmenim demiş. Harikasınız. Evet, böylelikle dersimizi noktalamış olduk. Peki neler öğrendik canlarım? Evsel atıkları öğrendik. Katı evsel atıklar, sıvı evsel atıklar, evsel atıkların geri dönüşümlerini, tıbbi atıkları öğrendik değil mi? Geri dönüşüm macerasına baktık. Bunlarla ilgili sorular çözmüş olduk. Hemen şöyle ödevlerinize bakalım bir. Sıfırdan yediye sayısal sayfa yüz elli yüz elli bir. Taktikli sayısaldan test F on sekiz, Dinamo Fen test elli üç elli dört ve Zoru Bankası'ndan da test F otuzu yaparak bayağı da ödeviniz var. Bunları yaparak bu konuyu artık iyice yutmuş olacaksınız. İyice öğrenmiş olacaksınız ve bu konu artık sizin cebinizde olacak. Süpersiniz, muhteşemsiniz. Evet, şimdi sizleri ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.